Anlamadığım şey...
Anlamadığımız şey...
Bu kumaş parçası nasıl bu kadar nefrete sebep olabilir?
Tartışmaya, ihtilafa, anlaşmazlığa.
Herkes bunun hakkında konuşuyor.
Aslında herkes yasaklamak istiyor.
Ama neden?
Müslüman kadının ezildiğini düşündüklerinden mi?
Fakat ben gayet iyi konuşabiliyorum.
Bizim özgürleştirilmemiz gerektiğini düşünüyorlar.
Bizden Batı kadını gibi olmamızı istiyorlar.
Sözde kadınlığın sembolü.
Peki ne? Topuklu ayakkabılar, ruj, mini etek mi? Bu mu sizi özgürleştiriyor?
Hepsi aynı giyindiğimiz için mi?
Hepsi aynı göründüğümüz için mi?
Müslüman bir kadın fiziksel görünüşünden çok daha fazla şey ifade eder.
Giyindiğimiz şekilde tanımlanmak istemiyoruz, istemiyoruz.
Beni zekam ile yargılamalısınız, eteğimin kısalığıyla değil.
Bunu giymek için zorlandığımızı mı düşünüyorsunuz?
Eşim beni zorladığı için giymiyorum.
Ben evli bile değilim.
Ya da babam beni zorladığı için de değil.
Sadece Allah istediği için yapıyoruz. Biz onu razı etmek istiyoruz.
Bizler Allah'a itaat ediyoruz, toplumun ya da modanın trendlerine değil.
Ama durun, durun.
Bizlerin zorlandığını söylüyorsunuz. Asıl çıkarmamız için zorlayan sizlersiniz.
Bunun iletişime engel olduğunu düşündüğünüzden mi?
Peki iletişim gerçekte ne anlama geliyor?
Oxford sözlüğüne göre şu anlama gelir.
bir. Konuşarak, yazarak ya da başka araçlarla bilgi aktarımı veya bilgi alışverişi.
İki, telefon veya bilgisayar ile bilgi alıp göndermek.
Peki, peçe bunu tam olarak nasıl engelliyor?
Deneme, deneme.
Açık ve net bir şekilde duyabiliyoruz.
Çok açık ki biriyle konuşurken yüzünü görmeniz gerekmiyor.
Aynen cep telefonlarında konuştuğunuz gibi onların da yüzünü göremiyorsunuz. Eğer peçeyi yasaklayacaksanız cep telefonlarıyla başlamalısınız.
Erkeklerle nasıl etkileşim içinde olacağım diye mi?
Ya da erkeklerle etkileşim içinde olmamam için mi?
Allah bizlere karşı cinsle mesafeli olmamızı söylüyor.
Bu, iki taraftan da ortaya çıkabilecek en küçük ahlak dışı bir davranışı engellemek içindir.
Erkekler bakışlarını indirmekle, kadınlarsa örtünmekle yükümlüdür.
Ayrıca bu istatistiklerin bir parçası olmak istemiyorum.
Her yıl altmış dokuz bin kadın ve dokuz bin erkek tecavüz kurbanı oluyor. Ya da bu toplum kurallarına meydan okuduğumuz için mi?
Herkes açılmak isterken biz örtünmek istediğimiz için mi?
Pornografinin en büyük endüstri haline gelmiş ve giderek artmakta olduğu bir toplumda yaşıyoruz.
Kadınların statüsü ise gittikçe azalmakta.
Batılı kadınlar ve onlar gibi giyinenler ise medyada cinsel obje olarak görülmekte.
Onları çıkarlarına göre kullanıyorlar, kullanıyorlar,
Araba satar gibi.
kullanıyorlar, kullanıyorlar.
Çikolata satar gibi.
Tamam, tamam, bu tartışma yeter.
Sanırım şimdi bizim size peçeyi ve çarşafı anlatmamız gereken vakit.
Şu kumaş parçası dediğiniz şey var ya,
O beni onurlandırıyor.
O beni koruyor.
O bana vücudumun bana ait olduğunu söylüyor, başkasına değil.
Kimse bana nasıl giyineceğimi, ne söyleyeceğimi, nasıl görüneceğimi söyleyemez.
Yüce Allah'tan başka, işte bu gerçek özgürlük.
Moda ve toplumun diktalarından kurtulmak.
erkeklerin arzularına teslim olmamak gerçek özgürlüktür.
Gerçek kadınlık bu. Çünkü bizler güzelliğimizi sergilemek yerine koruyoruz.
Ezikliğin sembolü Müslüman kadın değil, aslında batılı kadın.
İşte bu yüzden sizlere İslam'ı sunuyoruz. Bizler sizlere bu çağ dışı topluma karşı çözüm sunuyoruz.
İslam bu toplumu ileriye götürmek içindir.
Haysiyet ve saygısını muhafaza eden insanlara ihtiyacımız var. Sadece kadınlara değil, erkeklere de.
Aslında tüm insanlık için.
Ve bitirirken, vakit sizin ve bizim için Müslüman kadının kimliğine sahip çıkma vaktidir. Çarşaf, bu asrın şımarık, beyaz maskesi üzerine vurulan iffet ve şehametin siyah damgasıdır.
Çarşaflı her bir kadın bu cemiyetin mücessem bir haysiyetidir. Çarşaflı her bir kadın bu asrın şımarık yüzüne vurulan mana ve maya siyahlığıdır. Çarşaflı her bir kadın şafaktan önceki siyahlıktır. Ne kadar artarsa şafak o kadar yakındır. Çarşaflı her bir kadın doğacak İslam güneşinin müjdelisidir.
Müslüman kadınının siperi ve kalası çarşafıdır.
Ne duruyorsunuz hala? Allah'ın tesettür emrini ihya etme vakti gelmedi mi?